Boyunca hesabını veremeyeceğim hiçbir işleme imza atmadım. Beni federasyona 186 adet tekerlekli sandalye satmakla ve nüfuzumu kullanmakla suçladılar. Federasyon başkanlığım süresinde federasyona satılan tek bir tekerlekli sandalye mevcut değildir. Elimdeki belgelerden de göreceğiniz üzere şirketimiz bu 186 sandalyenin 70 adetini Devlet Malzeme Ofisi'nin açmış olduğu ihaleyle satmıştır. Bu ihale kapalı zarf usulü ve açık eksiltme suretiyle yapılmıştır. Geri kalan 106 adet sandalye ise elimdeki belgelerden yine görüleceği üzere bir kuruma en düşük teklifi vererek satılmıştır. Bunlardan hiçbiri federasyona satılmamıştır. Sizlerin de şahit olduğunuz üzere iddia edildiği gibi federasyon üzerinden veya federasyon başkanlığı nüfuzumu kullanarak herhangi bir rant sağlamış değilim. Ben bu ülkenin çocuğuyum. Kendimden önce bu vatanın ve milletin menfaatlerini düşünmek mecburiyetindeyim. Bundan önce görev yaptığım sivil toplum örgütlerinde de hep aynı felsefeyle hareket ettim. Bu dönem federasyona bir kuruşluk fatura kesmediğim gibi tekerlekli sandalye basketbol genç milli takımına 30 bin euroluk tekerlekli sandalye sponsorluğu yaptım. Belgesi ve anlaşması elimdedir. Bu da onun belgesidir. 30 bin euroluk tekerlekli sandalye basketbol sponsorluğunun belgesidir federasyonumuza. 2 senedir benim federasyon aracılığıyla yurt dışına 2 kere gitmişliğim vardır. Yani senede bir kere yurt dışına çıkmışım. Yönetim kurulu üyelerimizin çoğu yurt dışına çıkmadı bile. Birçok yurt dışı faaliyetimize kafile başkanı olarak ya antrenörü görevlendirdik ya da teknik kurul başkanı görevlendirdik. Malum gazetede çıkan habere göre Güney Kore'deki tekerlekli sandalye basketbol dünya şampiyonasına 9 yöneticimizi götürmüşüz. Böyle bir yalanı pek sık duymazsınız. Elimdeki belgeden de göreceğiniz üzere bu şampiyonaya ben dahil 4 yönetim kurulu üyesi gitmiştir. Bugüne kadar hiçbir yönetim kurulu üyemizin eşinin veya dostunun masrafı federasyonumuzca karşılanmamıştır. İspatı halinde görevimden istifa etmeye hazırım. Malum gazete haberinde federasyonu seyahat acentesi gibi kullandığımızı söyleyen eski federasyon başkanı 2012 senesinde Londra'da yapılan paralimpik oyunlarına hiçbir onay almadan yönetim kurulu kararı bile olmaksızın tam 12 yöneticiyi kendisi götürmüştür. İsim listesi elimdedir. Hiçbir yönetim kurulu kararı alınmaksızın netice olarak bilinmesini istiyorum ki yalan ve etik olmayan haberlerle beni yıldırmaya ve karalamaya çalışanlar karşısında dimdik duracağım. Ayrıca malum gazetenin ekonomi muhabiri, kaldı ki bu haber ekonomi muhabiri tarafından yapılmıştır, yazı işleri müdürü ve gazete hakkında ve ayrıca bu yalan haberlerin hazırlanmasında katkısı olan başka eski federasyon başkanı olmak üzere diğer kişilerle ilgili yasal haklarımı kullanmak için harekete geçip avukatım Osman Buldan'a gerekli talimatı verdiğimi bilgilerinize sunarım.
Kardeşimin Bir telefon konuşması sonrası seve seve Türkiye Bedensel Hoca Ömer'i severim. Beni düzgün olduğumdan ötürü bu federasyona ama ne yazık ki yönetim kurulu içinden hem dışarıyı örgütleyerek Sayın Başkanı ve bizleri ibrasızlığa
2 senelik dönemimiz içinde herhangi bir olayla karşılaşmadık. Yani negatif bir raporla karşılaşmadık. Hepsinden alnımızın akıyla çıktık. Ben görev adamıyım. Yani benim burada seçimi kaybetme gibi bir endişem yok. Ben Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nin üyesiyim. Geçtiğimiz dönem yönetim kurulu üyeliği yaptım. Ondan önceki dönemlerde başkanlığını yaptım. 97 senesinden beri ailemde herhangi bir engelli olmamasına rağmen ülkemizdeki bedensel engelliler sporunu Avrupa seviyesine getirmek için canla başla hiçbir karşılık beklemeksizin uğraştım. 2013'teki sporcu yılın spor adamı seçilmemdeki en büyük etkenlerden bir tanesi de oydu. Onun için hiçbir karşılık beklemiyorum. Seçilmesem de olur. Ben engellilere yardıma devam ederim. Eğer istemezlerse ülkenin başka konularında soyunurum. O konularında yardımcı olmaya çalışırım. Engellilerden önce belki bilmiyorsunuz Ankara Genç Adamları Derneği Başkanlığı yaptım. O zaman ülkenin farklı yaraları vardı. O yaralarla ilgilendim. O boşlukları doldurmak için ilgilendim. Yönetim kurulumu aldım, ta Hakkari'ye gittim. Hakkari'deki sınır ticaretinde sıkıntılar vardı. Oradaki durumu tespit edip geldik. Zamanın başbakanına anlattık.
alnımız açık. Sonuna kadar da engelli kardeşlerimize yardımcı